Lastik mi çıktı lan?
Yok yok. Ha gayret olacak. Evet. Aslan dayı yapıştı. Hayırlısı bakalım.
Vallahi çıktı ha.
Yavrum John nereye bak sen.
Allah Allah.
Nasıl kakıyor. Bu ne bir la? Bu ne bir ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Gel ulan gel. Gel öbürü de gelsin.
La o kaldı.
Ne oldu lan?
Cortladı.
Lan ne oluyor?
Yavrum zinciri var baksana.
Yenildi mi seni?
Ön kaldırarak gidiyor amına koyayım. Saffet.
Evet.
Tekerlekler yere bile basmıyor. <laughs>
Dayım açtı.
Lan gel ileri gel.
Plakada da Abaza yazıyor.
La oğlum direksiyonu o kadar çevirme la, yürü la. Direksiyonu topla, direksiyonu.
Evet. Olacak olacak.
Oğlum öbür tarafa gidiyor.
<laughs> Öbür tarafa gitti. Aç ölme aç. Aç.
Lan gel dayı gel.
Geleceğim dayı. Evet. Sonraki kamyon. Evet arkadaşlar YouTube kanalımıza
Saffet ben gidiyorum. Ben John yüklüyorum <laughs> önden.
like. Bak Onur.
Ha.
Bak YouTube'a koyacağım, kaçmak yok. Beraber geldik, beraber gideceğiz.
Dur dur dur. Saffet kenara gel.
Oğlum.
Çık çık çık.
La dayı ne yapıyorsun?
Aman tanrım. Azıttı dayı bunlar. Kaçın. Ayılar geliyor, kaç kaç.
Dayısını sikeyim, ayağım çamur oldu.
Evet, cicileriyle dağa gelen insan.
Oğlum ben nereden bileyim amına.
Plaja mı geldin hemşerim?
Şurayı yere tut la.
La benim ayaklara bir bak hele, bir bak hele la.
Oğlum benimkiler beyaz ayakkabı ya.
E bizimkiler de siyah.
Oğlum bizim arabaları vurmadılar değil mi? Vurup kaçarlarsa plakayı aldın mı Saffet?
Ha, aldım, almam mı ya? Vallahi ayı gibi geçerler üstümüzden.